Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arılarımızı karın altından kurtarmaya gidiyoruz. on iki gündür karın altında. İnşallah ölmemişlerdir. Bakımlarını yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, arılığımıza geldik. Biraz yol yürüyeceğiz kar içinde. Umudumuz inşallah arılarımızın yaşaması. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yol burada. Arılığımız çam ağaçlarının dibinde. Evet arkadaşlar, sonunda arılığımıza gelebildik. Biraz uzun yol yürüdük. Arının işi biraz zor. Onları kardan temizlemem gerekiyor. Kolay gelsin bana. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, buradaki kovanlarımızın hepsinin önünü açtık. Şimdi buradaki kovanlarımızın önünü açacağız. Ondan sonra şu an kapakları kapalı. Kardan etkilenmesin diye kar yağ, yağmaya başladığında ağızlarını kapatmıştım komple. Şu an arı içeride hapis olmuş şekilde. Onu da bu ön tarafı temizledikten sonra açacağım. Niye böyle yapıyorum? Arı dışarı su içmeye veya tuvalet ihtiyacını gidermek için çıktığında, geri döndüğünde kara düşmesiyle onun sıcaklığıyla kar eriyor ve arı ölüyor. O yüzden dışarı çıkmasını engellemek amaçlı kapaklarını kapatmıştık o zaman. Tam on iki gün oldu. on iki gün boyunca kapakları kapalı. Allah nasip ederse bu ön tarafını da açtıktan sonra komple açacağım. Ondan sonra zaman kalırsa kapakların hepsini açıp işlerini kontrol edeceğim. Balı veya keki bittiyse kek takviyesi yapacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Bütün karları kaldırana kadar çalışmaya devam diyoruz. Kovanımız devrilmişti. Ayı olsa hepsine saldırırdı. Bence de bu kovan olumsuz hava şartlarından dolayı düşmüş olabilir. Şimdi önlerini açtıktan sonra işlerini kontrol edeceğim inşallah zaman kalırsa. O esnada hep beraber içinde arı acaba yaşıyor mu, yaşamıyor mu diye bakacağız. Şu an açamıyorum. Açamamamın sebebi önlerinde kar olması. Kardan dolayı dışarı çıkarlar. İçeri girmek istedikleri zaman kara düştükleri an sıcaklığıyla kar erir ve karın içine saplanır, çıkamaz, ölürler. Bu sebepten dolayı önlerini açamıyorum. Karları temizlemem gerekiyor. Bu tarafı temizledim. Bu tarafı açarsam bana saldırabilirler. Hava kapalı. Arı çünkü ağzı kapalı, on iki günden beri kapalı, strese girmiştir. Saldırabilir. Bu riski almak istemiyorum. O yüzden iyi seyirler diliyorum.
Arı gibi arılar için çalışmaya devam. Yorulmak yok. Durmak hiç yok. Şimdi gördüğünüz gibi sizlerle birlikte kovan kapaklarını açacağım. Tek tek kovan kapaklarını açacağız. İnşallah arılarımız yaşıyordur. İnşallah ölmemişlerdir. Dediğim gibi kar yağarken ağızlarını kapatmıştım. Soğuktan ölmesinler diye. Şimdi hepsinin ağzı kapalı. Önlerini açtım. Şimdi birlikte hep beraber kapaklarını açacağız inşallah. Arı için arı gibi çalışmaya devam ediyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk kovanımıza başlıyoruz. Ağzını açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, arılarımız burada. Ölülerimiz var. Yaralılarımız var. İnşallah düzelecek. İyi, çok şükür kurtulmuşlar bazıları. Bunu açıyoruz. İkinci kovanımızı. Bismillahirrahmanirrahim. Ses gönderiyoruz arılarımıza. Tekrardan içine bakacağız. Diğer kovanı açıyoruz. İçine bez koymuştum. Buraya birikip ölmesinler diye. Aynı şu şekilde buraya birikip ölmüşler. Sıkışarak veya yaralanarak. Kovanımızı açıyoruz. Ağızlarını rahatlıkla artık. Evet, bunu da açtık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet.
Kovandaki arılarımız sönmüştü geçen baktığımızda. Eşek arıları içeri girip, içeri girip hem ballarını hem kendilerini yemiş. Maalesef öyle acı bir kayıp yaşadık. Tabii hepsi rızkının peşinde ama yapacak bir şey yok. İster istemez üzülüyoruz yani. Benim için bir arı bir arıdır. Bir arı bile çok önemlidir yani. Gördüğünüz gibi içeride arılarımız ölmüş. Eşek arısı da ölmüş. İnşallah kovanı açıp bakacağız. İnşallah bir şey yoktur. Şimdi ön taraftaki kovanlarımıza geçiyoruz. Hava soğudu. Montumu falan giydim. Çalışırken insan ısınıyor. Haliyle. Şimdi çalışmıyoruz. Bunlarda arımız yok. Bunda arımız var. Bunu da açıyoruz. Ağızlarına kuru kalmış. Ne kadar güzel. Evet, bunda da arımız var. Bunu da açıyoruz. Kibritimiz falan ıslanmış. O yüzden kurumaya bıraktık. Eğer kurursa, zaman yeterse kovanların içini açıp arılara kek vereceğiz. Yoksa yetmezse yarın vereceğiz artık. Şu en baştaki kovan devrilmişti. Kaldırmıştık. Bir bakalım hep beraber. İnşallah yaşıyordurlar diyecektim. İnşallah yaşıyorlardır. Bakalım arkadaşlar. Birlikte açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, burada bir aslancık var. Bir aslancık da burada var. Mutluluk anı ya. Yani bu tek cümleyle mutluluk anı. Hey maşallah size. Hey maşallah. Evet, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Canlarımı görebiliyor musunuz? Bakın buradalar. Üzerlerinde kek var. Keki tırtıklıyorlar. İçeri gir bakayım yavrum. Üşüme gir. Gir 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 gir. Gir. İğneni çıkarma bir de bana. Heh. Sen de gel buraya. Bunu da alalım. Bu eşek sıpasını da içine atalım. Sağda solda gezme. Çabuk evine. Yürü. Evet. Tekrar ağzını kapatalım. Allah'ın şükürler olsun. Evet. Görüldüğü gibi. Ve güneş açmaya devam ediyor. Kek veremedik arılarımıza maalesef. Kibritimiz ıslanmış. Yanımızda ateş getirmedik. Bu sebepten dolayı veremedik. Çok şükür bitirdik. Geri dönüyoruz. İnşallah yarın kek verirken çekeceğiz videomuzu. Ben birkaç baktım şöyle arılarımıza. Çok şükür hepsi hayatta. İnşallah daha iyi olacak. Allah'a emanet diyoruz tekrardan arılarımıza. Evet arkadaşlar, karla mücadelemiz bitti sonunda. Arılarımızı kurtardık. Şimdi botlarımızı çıkaracağız. Ayağımızın içi su doldu. Ayağımı hissetmiyorum. Şekilde görüldüğü gibi. Evet, dediğimiz gibi arılar için arı gibi çalışmaya devam.